Şimdi sırada Ebru Ünlü Karatop yönetimindeki Ahmet Bayraktar'ın korepetitörlüğünde sahne alacak olan Özel Ortaca Final Okulları İlkokul Korosu var. Alkışlarınızla koromuzu sahneye davet ediyoruz. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında kurulan koromuz, Eylül ayından bu yana pek çok etkinlikte sahne almış, Türkçe ve yabancı dilde birçok eseri seslendirmiştir. Prozodiye verdikleri önemle hem ana dilimizde hem de yabancı dillerdeki müzik çalışmalarını büyük bir titizlikle yürüten koristlerimize alkışlarınızla sahneyi bırakıyoruz.
Telefonun delikleri içinde, ufak tefek parmakları yüzünden. Bir bilseniz başımıza geleni, küçük kardeşimin yüzünden. Babam evde yokken telefon eder, bütün şehri arar, rahatsız eder. Sayıları bilmez küçük yumurcak, bilmeyiz ne zaman akıllanacak. Bilmeyiz ne zaman akıllanacak. dört yüz on beş yirmi ondan tamirci geldi. üç yüz doksan altmış kırktan taksiler geldi. üç yüz seksen on bir on beş pazar yeriymiş. Bir kamyon sebzeyle eve geldiler. Bir kamyon sebzeyle eve geldiler. Hiç akıllanmadı, rahat durmadı. Telefonu açtı, yine oynadı. Hepimiz üzüldük olan işlere. Anlatayım isterseniz ben de sizlere. Anlatayım isterseniz ben de sizlere. Bir beş beşten polisler geldi. Bir bir ikiden ambulans geldi. Bir bir sıfırdan itfaiye geldi. Su sıkıp her yeri çok ıslattılar. Su sıkıp her yeri çok ıslattılar.
Salınarak bir yaprak düştü dalından, düştü dalından, düştü dalından. Dal masum, yaprak masum, toprak bahtiyar, toprak bahtiyar, toprak bahtiyar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Yıllar yılı ayrı kalmış iki dost gibi toprak ve yaprak kucaklaştılar. Dal masum, yaprak masum, toprak bahtiyar, toprak bahtiyar, toprak bahtiyar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Toprak ve yaprak kucaklaştılar. Sevgi, saygı ve hoşgörü.
Huzurlu bir hayatın kısa formülü. Nefret, öfke içinde olan insanlardan kimse yarar görür mü? Gerçek sevgi kalplerde yaşar. Dostluk öyle bir güç ki dağları aşar. Üzgün, dargın durma hiç öyle. Sevgiye sarıl ki o hep ışık saçar. Hep birlikte ve her zaman güvenmek, sevmek, korkmadan olsun bu dünyadaki hayat çizgimiz. Her bir gün dert yükledikçe, umudun yitip gittikçe, hoşgörüyle, sevgiyle sarıl hayata. Hep birlikte ve her zaman güvenmek, sevmek, korkmadan olsun bu dünyadaki hayat çizgimiz. Her bir gün dert yükledikçe, umudun yitip gittikçe, hoşgörüyle, sevgiyle sarıl hayata. Hep birlikte ve her zaman güvenmek, sevmek, korkmadan olsun bu dünyadaki hayat çizgimiz. Her bir gün dert yükledikçe, umudun yitip gittikçe, hoşgörüyle, sevgiyle sarıl hayata. Hep birlikte ve her zaman güvenmek, sevmek, korkmadan olsun bu dünyadaki hayat çizgimiz. Her bir gün dert yükledikçe, umudun yitip gittikçe, hoşgörüyle, sevgiyle sarıl hayata.
Yıldızlarla süslü gece, uzay, dedesidir bütün çocukların yeni ay. Ağaçlar arasından kıvrılır akar çay. Neşeyle koşar oynar yeni doğan tay.
Çocuklar alır her sevinçten pay. Gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay, olur bu dünya çocuklara saray. Çocuklar alır her sevinçten pay. Gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Varsa kardeşlikle.
Kurulmuş bir halay olur bu dünya çocuklara saray.
Güneşin gece aynası şu dolunay, ışıldar bütün yakamozlar sanki ay. Sakin suda balıklar şenlikli bir alay. Görmeli tüm çocuklar bu ne güzel olay.
Çocuklar alır her sevinçten pay, gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay, olur bu dünya çocuklara saray. Çocuklar alır her sevinçten pay, gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay, olur bu dünya çocuklara saray. Çocuklar alır her sevinçten pay, gerçek sevgiler olur mu hiç yapay? Varsa kardeşlikle kurulmuş bir halay, olur bu dünya çocuklara saray. Olur bu dünya çocuklara saray. Olur bu dünya çocuklara saray.
Özel Ortaca Final Okulları İlkokul Korosu'na teşekkür ediyoruz. Alkışlarınızla kendilerine plaketlerini takdim etmek üzere Sayın Buğra Soğuk.